Sayın Başkan, kıymetli konuklar, değerli basın mensupları, yaklaşık üç gündür devam eden sazan balığı avcılığı yarışmasının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Öncelikle emeği geçen Sayın Sıtkı Başkanıma, Maraz abimize, siz değerli konuklarımıza, özellikle yaklaşık on vilayetten buraya katılan katılımcı kardeşlerimize, Babader'in yönetim kuruluna, çok kıymetli muhtarımıza, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu sektör, yani amatör balıkçılık sektörü her gün hızlı bir şekilde büyüyen bir sektör. Dünden, dün yarışmada özellikle uzaktan kumandalı bot olması, sensörlü oltaların olması bu sektörün, bu grubun ne kadar geliştiğini göstermekte. Ve bu sektörün ülke ekonomisine yaklaşık bir buçuk milyar dolarlık bir katkısının olduğunu da söylemek istiyorum. Burada hepinizin katkısı var. Ben tekrardan teşekkür ediyorum. Şahsım ve Bozova İlçe Tarım Orman Müdürlüğü adına hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Arz ediyorum.
Değerli arkadaşlar, bir yere ayrılmayalım. Pasta.